Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Esrarengiz Kasaba'nın şifrelerini göstereceğim, çözeceğim. E, hangi şifreler kullanıldığını, bölüm sonunda şifrelerin nasıl çözüldüğünü göstereceğim. Bunları part part yayınlayacağım. Şimdi bu ilk part. E, ilk partta şifreleri göstereceğim. beş farklı şifre var. Ee, birincisi işte Atbaş, sonra Sezar, sonra A bir Z yirmi altı, bir de e, kombine edilmiş şifreleme tekniği, bir de Vigenère şifrelemesi. Şimdi şu ilk şifremizden başlayalım. Bu Sezar şifrelemesi. üç harf geriye gitme. Yani mesela M harfi, üç harf geriye gittin, G harfi. Demek ki bize G harfini kastediyormuş M harfi derken. Bu şekilde kolay bir şifre. Sonraki e, şurada olması lazım. A bir Z yirmi altı. Bu da çok basit. Sayıların e, alfabedeki karşılığı. Birinci sayı A'yı kastediyor. iki B'yi. Bu kadar basit. Bir de atbaş var. Tamamen terse çevriliyor. Mesela A Z oluyor, Z A oluyor. İşte B Y oluyor. Ondan sonra U F oluyor. Öyle. Alfabeyi tersine çevirmişler. Sonra e, Combined without Vigenère var. Bu üç tane şifrenin birleşimi. Hem sayılarla şifrelemişler, hem üç harf geriye gitmişler, hem de e, tersine çevirmişler alfabeyi. Bu da e, birinci sezonun yirminci bölümüyle ikinci sezon sonundaki ikinci şifrelerde kullanılmış. Bir de en son olarak Vigenère var. O biraz zor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Anahtar kelimeyi şurada daha net göstereyim. Bir dakika, şurada daha net gösteririm. Anahtar kelimeyi üstten buluyorsunuz. Mesela diyelim ki anahtar kelime K. Şifrelenen, e, şifrelenen kelime M. Bize verdikleri kelime W. Önce anahtar kelimeyi üstten buluyoruz. Sonra bu anahtar kelimenin altındaki sıradan e, W V'yi buluyoruz. Onun da karşısındaki, yani diğer yan taraftaki harfi buluyoruz. Bu şekilde onun da anlamını bulmuş oluyoruz.
Sonraki bölümde e, yani partta birinci sezonun sonunda kullanılan şifreleri kısa kısa hemen anlatmaya çalışacağım. E, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.